Evet sevgili seyirciler, M G T V ile sekiz kişiyle duş alan adamın dramını anlatıyoruz. Kendi ağzından. İtiraf edin beyefendi, sekiz kişiyle nasıl duş aldınız?
Vallahi sırayla olduk. Yani aynı anda girmedik, öyle söyleyeyim. Ben şahsen ben girmedim yani.
Peki girmeden önce ne yaptınız? Nasıl planladınız?
Girmeden
Nasıl anlaştınız?
At çekmeyeceğim.
Hayır.
Aslında gayet normal bir şekilde başladı yani. İlk önce banyoya doğru yaklaştım. Kapıya elimi uzattım. Sonra geri çektim. Neden ama?
Neden?
Sen neden diye sor diye çektim. Ondan sonra çektim. Bir daha elimi götürdüm. Sonra bir an böyle böyle biraz bekledim. Neden bekledim onu bilmiyorum. Ama bekledim. Biraz düşündüm. Girmeli miyim? Acaba o diğer yedi kişi içeride mi diye.
Peki sonrası on dakika sonra. Bizden ayrılmayın. Bana bir haber oluyor. Allah!
<laughs> İfade diş macunları. Dişlerinizi teker, evinizi ker. <laughs> Baba filmden küfür öğrendim.
Lan bir siktir git.
Benim babam Toyota gibi adam. Arabasını sürmeye gitti. <laughs>
Çıkarım senle her yola, Toyota.
Çekimde miyiz? Evet, on dakika aradan sonra tekrar birlikteyiz. Devam ediyoruz.
Ha ne diyordum? Şimdi kapıya doğru yaklaştım. Açıkçası tedirginim. Tamam. Aç, baya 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 şey oldum yani. Endişelendim. Şimdi yedi kişi içerideyse artık iki aydır banyo yapmamışım yani. Kokuyorum yani o, o derece. Sen işte kapıya doğru yaklaştım. Önce bir düşündüm. Açayım mı açmayayım mı? Şimdi kapıya doğru yaklaşınca dedim lan nasıl anlarım içeride. Şöyle gözlerimi kısarak bir düşündüm. Sonra kulağımı kapıya dayadım. Ben biraz böyle bekledim. İçeriden ses gelmedi ama.
Evet.
Sonra sonra işte içeriye doğru kapıyı kapıyı açtım.
Evet. Evet. Evet.
Kapıyı açtım. Direkt içeri girmedim. Filmlerde yapıyorlar ya böyle falan. Aynı o hesap.
Benim kağıdım ne oldu lan?
Kapıya böyle yavaşça içeri doğru baktım.
Evet.
Şöyle baktım. İçeride buhar yok. Baktım kimse yok. Tamam, baktım kimse yok. Hemen boş kabinin birine girdim.
Hemen duşumu aldım. Hemen dışarıya doğru kaçmaya başladım.
Peki yedi kişi orada mıydı?
Hayır işte onu anlatmaya çalışıyorum. Kim bunları kim söylüyor? sekiz kişiyle banyo yapmış falan.
Ama kayıtlarınız var.
Bir kere bizim yurt sekiz kişilik. Benle beraber.
Ama duşa girerken koridorda video kayıtlarınız var.
Abicim montaj diyorum. Böyle bir şey yok. Ben oradaydım ya. Ben oradaydım, ben söylüyorum.
Yani yurdun müdürü yalan söylüyor, öyle mi?
Ya yurdun müdürü de şöyle bir şey var, tamam mı? Bir gün yurda geç geldim, tamam mı? Yurdun müdürü kapıda. Mahmut Hoca misali. Geçmiş kapıya. Maçtan geliyorum. Geçmiş kapıya, benle polemiğe giriyoruz. Sen kimsin ya? Ben paranı veriyorum seni. Sen kimsin yani? İstediğim saatte girer çıkarım. Arkadaşım. Kör oluyormuş.
Peki devam edelim.
doksan sekiz yüz yirmi veriyorum ben.
Dışarı çıktınız sonra.
Ha onu diyordum. Dışarı geç geldim. Benle polemiğe giriyor gece. Tartıştık bunlar. Sonra bu beni at, rezil etmek için, atmak için elinden gelen her şeyi yaptı. Bunlar kayıtlara geçsin. Bunlar kayıtlara geçsin arkadaşım. Ben ben böyle bir insan değilim. Ben sekiz kişiyle banyo yapamam.
Peki siz sekiz kişi duş alırken müdür neredeydi?
Ha. Bir gün duşa gireceğim. Gene aynı şekilde. Ben her girerken, her girdiğimde girmeden önce içeriği dinlerim. Bakarım kimse var mı yok mu. Yoksa girmem abi. Ben hayatta yapamam. Bir kişi de olsa yapamam ya. Baktım içeriden müdürün sesleri geliyor. Ama nasıl sesler? Şap şap bir yana. Ben hay aman.
Lütfen özel konulara girmeyelim.
Ama onlar benim özelime taciz ediyor.
Ama sekiz kişiyle duş aldığınızı görmüşler. Şahitler var.
Ya kim görmüş abi? Şahit kim ya? <laughs> Şahit kim? Gel, bak, gelsin şey yapalım.
Yurdun güvenliği görmüş.
Yüzleştirelim abi. Lan yurdun güvenliği adamı kovmakla şey yaptı, taciz etti aman. Nasıl diyorlar ona?
Ama kamera kayıtlarınız var girerken.
Tehdit etti abicim ya. Tehdit etti adamı. Adamın yedi tane çocuğu var. sekiz olacak. Bir tanesi yolda. Adam tehdit etti onu. Etti yani. Ben gördüm. Dinledim kapıyı.
Peki sekiz kişiyle duş aldıktan sonra neler hissettiniz?
Onu bizim müdüre sormak lazım. Ben yapmadım çünkü o yaptı. O bilir yani. Çünkü içeriden sesler geliyordu. <laughs> Hay aman. Huu, ellemeyin çocuklar diye. Onun sesiydi yani. İyi biliyorum.
Neler hissettiniz o anda?
Dediğim gibi arkadaşım tek girdim diyorum. Neden hala ısrar ediyorsunuz anlamış değilim yani. Sonuçta oradaki bendim.
Ama görmüşler.
Ya tek tek idim diyorum.
Şahitler var.
Kim görmüş ya? Kim görmüş?
Güvenlik kamerası görmüş.
Kamera yoktu orada diyorum ya. Tek idim diyorum ya.
Ama görmüşler.
Arkadaşım montaj diyorum. Kimse neden bana inanmıyor?
Bu arkadaş şahit. <laughs> Nereye kaçıyorsun?
Bak değilim diyor adam.
Devamı az sonra.
Lütfen gerçeği söyleyin. Saklamayın seyircilerden.
Ya beyefendi bende yalan yok. Hılap da yok. Tamam mı? Tamam bak bir kere girdim. Bir kere yedi kişi içerideydi.
Yani girdiğinizi itiraf ettiniz.
Bir saniye. Tamam bir dakika dur. Hayır ben öyle bir şey söylemedim. Girdim içeride böyle kafamı yıkayıp çıktım yani.
Bak doğru söyleyin. Seyircilerimizi kandırmayın lütfen. Et! İtiraf et! Saklama bunu seyircilerimizden. Doğruyu söyle.
Tamam lan. Tamam. Sekiz kişiyle banyo yaptım tamam mı? Oldu mu? Ama bir sorun. Niye ettim ha? Niye ettim? Biz yıllardır yemek yemedik. Yıllardır banyo yapmadık. Sorun mu? Niye? Çünkü bütün sekiz kişi aynı anda banyoya girer mi ya? Bu yurdun müdürü geri zekalı tutmuş. Öyle bir kural koymuş ya. Sekiz kişi aynı anda banyoya girer mi ya? Gülme arkadaşım lütfen. Sekiz kişi.
Ama sekiz kişi. Az değil yani.
Sekiz kişi yani ya. Neymiş su?
Peki sekiz kişiyle duş aldıktan sonra içiniz rahat etti mi?
Eder mi ya? İçim içimi yiyor. İçim içimi yiyor ya. Senin tuzun kuru tabi. Senin tuzun kuru tabi. İçim içimi yedi ya. Hala yiyor. Göstereyim mi? Hayır. Göstermeyeceğim. Ayıp, annem göster ama elletme de dedi.
Evet sevgili seyirciler. sekiz kişiye duş alan adamın dramını
Aldın şimdi, rahat mısın? Ha?
gerçekten
Rahatladın mı? Pislik herif. Bütün mahremimi öğrendi ya.
gerçekten içler acısı.
Bütün mahremimi aldı benden.
Herkese iyi akşamlar. M G T V ile bir daha görüşmek üzere.
Bu roman şivesi nereden çıktı ya? Bu roman şivesi nereden çıktı ya?